Benim için şahane bir tecrübeydi burası. Herkese yaptığı her şey için, bana kattıkları için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Haftayı tamamlıyoruz tabii ki yeni yarışmacımızla birlikte. Bakalım kapı açılacak ve kim gelecek? Allah Allah! Nasıl bir sezon Allah'ım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onlara yeni alıştık. Nasıl ayıracağımızı yeni bulduk.
Biz ayrılıyoruz ya. <laughs> Benzemiyoruz çok.
Evet de isim.
Elçin.
Elçin.
Ezgi. Ay ben çok heyecanlıyım. <laughs> Şu an ilk defa heyecan yaptım.
Elçin ve Ezgi.
Evet.
Evet.
Güzel. Nasıl ikizlerle <laughs> hayat?
Çok güzel.
Çok güzel. Çok memnunum.
Siz de aynı anda konuşuyorsunuz. Bunu da keşfetmiş olduk. Zamanla öğreneceksiniz ikisini.
Yani biraz heyecanımıza verirseniz.
Doğrudur, doğrudur. İlk kez podyumdasınız.
Ay evet kesinlikle.
Ne yapıyorsunuz? Tanıyalım sizi biraz.
Ne yapıyoruz? Ben çalışıyorum. Gayrimenkul danışmanıyım. O şekilde.
Vitrin görselciyim normalde işim.
Yakınsın.
Birazcık yani. Burada oturuyorum zaten.
Tabii kelimeler gelmiyor şu anda, değil mi?
Şu an o kadar <laughs> heyecanlıyım ki ondan dolayı.
Hiçbir şey gelmiyor. Tamam, zorlamayayım.
Biraz geçti.
Orduluyuz, Fassalıyız yani.
Bir tanışmak isterseniz şöyle dönelim. Bakın orada yıldızınız var. Evet.
Evet, bir ikizler var.
Bir tane daha var <laughs> diyorum.
Ezgi ve Elçin. Kimler?
Konuya giriyorum biz.
Ha, yani siz gelince tabii.
İkizler burada.
Var mı Denizciğim? Hadi başla bakalım.
Şöyle bir şey sorabilir miyim size?
Tabii ki.
İkiz olunca daha mı güçlü, kuvvetli hissediyorsunuz kendinizi?
Hangi anlamda?
Her anlamda yani.
Tabii ki.
Bu iyi bir şey mi?
Çok iyi bir şey.
Kesinlikle.
Tabii tabii.
Ay özür dilerim. Keşke size sorsaydım.
Keşke.
Keşke.
Unuttu.
İkiz olduğumuz zaman yani çok arkadaşa ihtiyacımız olmuyor mesela. Ezgi bana her şekilde yetiyor bana.
Bence 1-0 öndeyiz.
Yani dertleştiğim,
İkiz olmak güzel bir şey.
Bahar.
her şeyi paylaştı.
Ki sanki ikiz olmadıkları zamanlar olmuş. Birkaç yıl sonra mı doğdu diğeriniz?
Aha, evet 15 saniye sonra doğdu canım.
Neyse, bence
Hanginiz önce doğdunuz?
ikiz
Bahar'ı dinleyelim teker teker.
Bahar.
İkiz olmanın bedeli kötü giyinmek olsa gerek.
Öyle mi dersin?
İkiziniz var ama tarzınız yok.
Öyle mi dersin diyorum.
Öyle dedim zaten.
<laughs> Göreceksin.
Öyle mi dersin, ne alırsınız falan gibi bir soru oluyor.
Bahar göreceksin dedi. Kızlar hoş geldiniz, çok tatlısınız.
Teşekkür ederiz.
Ha, teşekkür ederiz. Şu an biraz heyecanlı olduğumuz için Bahar sana cevap veremiyorum.
Biz de çok yorgunuz.
Evet, ilk günden yani bu kadar yüklenmeyin.
Neyse, heyecansız zamanlarınızı da göreceğiz.
<laughs> Sonra size yolsu olarak geri dönebilir.
Bak ne diyor.
<laughs> Onu söylüyorum Bahar'cığım.
Bu kadar yüklenmeyin, yolsu olarak geri döner diyor.
Yok, biz vergilerimizi ödüyoruz.
Vergilendirilmiş kazanç kutsaldır.
Tarzımıza güvendiğimiz için buradayız zaten.
Biz vergilerimizi ödüyoruz, fark etmez.
Efendim?
Bahar, bunlar seni tanımıyorlar galiba.
Hadi bir herkes bir rengini belli etsin bakalım. Selin.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ben konuşuyorum.
Ha, pardon, ben konuşayım ona bak.
<laughs> Merhaba. Ben sevindim aslında.
Arkam.
Farklı bir yarışma olacak, farklı bir sezon olacak. İki tane ikizin olması güzel bence. Sıkıntı yok. Zaten görüşmelerden de tanıyoruz biz.
Öyle mi?
Evet. Bir kez karşılaşmıştık, evet.
Görmüşlüğümüz var, evet. Evet, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok mersi.
Teşekkür ederim.
Tuba.
Öykü Hanım, ikizi olan konuşuyor işte böyle.
Hiç.
Ben de yorum yapabilir miyim?
Pes.
Ben şeyi merak etmiştim hep. İkizlere de soracaktım, hep unutuyorum. İkiz olmanın bence bir artısı bir de eksisi var.
Evet.
Podyumda olduğunuz gibi. Dağıldınız ister istemez heyecanınızdan sanırım.
Yani bugün böyle oldu.
Umarım, bu arada hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın.
Teşekkürler.
Yani umarım iyi gelirsiniz bize. Böyle burada iddialı olduğunuz kadar hafta içi de iddialı olursunuz.
Yani kendimize güveniyoruz biz
Dediğim gibi
Biz de ikiziz.
ikizler olarak. Yani burada bir
Allah aşkına şu aynı anda
biz de
ikizler var ama efendim?
konuşmayı bir çözün. Aynı anda konuşmayın.
Biz hep konuşuyoruz zaten.
Tamam.
Gerçekten mi?
Evet.
İşimiz var. Hadi bakalım.
Bahar da bu arada hep bana ikizim ikizim diyor içeride. <laughs> Ama bugün iyi ki değildik yani Bahar'cığım.
Biz de ikiziz.
En azından şeyde sahneden.
Bahar koltuk koltuk geziyor şu anda. Biraz canı sıkıldı herhalde.
Evet, geldi <laughs> buraya doğru.
Biraz bacak egzersizi yapıyorum.
İyi yapıyorsun. Yani böyle işte.
Evet.
Ezgi ve Elçin değil mi?
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Sizi şöyle jürinin karşısına alalım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kimlerdensiniz, neredensiniz?
Sen söyle, konuş Ezgi.
Biz Karadenizliyiz. Ordu Fatsa bu arada.
Ne güzel.
Laz kızı olmuyoruz ama tam olarak.
Ordu Fatsa'ya selam buradan.
Teşekkür ederiz.
Buraya gelme amacınız nedir?
Buraya gelme amacımız, daha doğrusu kardeşim çok istiyordu benim. İkizim. Biraz heyecanlı olduğu için konuşamıyor. <laughs> Bir iki geçti birazcık sonunda.
Bugün evet.
Diyorum Nur Hanım.
Ben istemiştim burada olmayı. Tarzıma güvendiğim için. Zaten işim vitrin görselci. Yani güzel firmalarda çalıştım. Tarzıma güvendiğim için kardeşimle katılmak istedim.
O eti, tuvaletin eteği ne olacak?
Ay kötü mü?
Sonra bu elbiseyi giymek için ya da üstüne bir şey alsaydın şöyle bir 4-5 kilo vermen lazım. Hatta biraz da spor yapman lazım.
Ama ben zaten bu yarışma için 9 kilo verdim.
Ne?
Evet.
<laughs>
Evet.
Buraya katılmadan önce 62,5'tum. Şu an 52'yim.
Aa süper. O zaman 52 sen buradan
Yani o kadar azimliyim ki yani gerçekten özür dilerim.
Yok. Buradan herhalde 40 kilo gidersin.
İnşallah. 48 istiyorum ama 40'dan biraz.
Ha. Evet, sana gelince de üstünü beğendim, altını beğenmedim.
Ya. Yani ilk.
İnşallah bundan sonraki günlerde bakalım. Cuma şıklığında geldiniz.
İnşallah. Evet.
Evet.
İnşallah hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sandalyeniz, sandalyeleriniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben tarzınızla ilgili yorum yapmayacağım bugün. Sadece Allah'ım sen aklıma mukayyet ol diyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben de aynı şekilde elbiseye yorulmayacağım şimdi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben heyecanlıyım.
İvana nasıl yalnız bırakıyorsun arkadaşını?
Ay sen her şeyi söylediğin için yani tekrarlamayayım.
Ha, tamam o zaman.
Ağanın lafının üstüne laf olmaz.
Aa,
<laughs>
Tekrarlama girmeyeyim.
ne kadar anlayışlısın ya.
Düşünceli.
Tabii ki.
Ne düşüncelisin. Boşuna sen benim güllüye kızım değilsin ya.
Akıl yolu bir.
Görüyorsun.
Zor kadın.
Ama doğru bir kadın.
Doğru kadın.
Teşekkür ederim.
Aranızda bir köprü oldum adeta.
Canım. Neyse yarın beraberiz.
Evet.
İyi, hoş geldiniz.
Daha bitirmedi.
Hayırlı olsun.
Bitti mi?
<laughs>
Yo, hayırlı olsun
Bitirmedim.
Ne kadar yer yandı.
o kadar.
Teşekkür ederiz.
Tanışacağız zaten zamanda.
İnşallah.
Yürümeyi bilmiyorsunuz, onu ne yapacağız? Yandık, yandık.
Ay beni orada bıraktı ya. <laughs>
Yandık, yandık. Bu kıyafetle nasıl yürüneceğini bilmiyorsunuz.
Ama öğrenecek.
Prova, provada öğreneceksin.
Ama ilk defa podyumda yürüyoruz birazcık da.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yani gerçekten buraya sığamadığımıza inanamıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Geçebilirsiniz yerinize.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, Nazlı ile vedalaştık. Ezgi ve Elçin'e merhaba dedik. Pazartesi günü biz yeni rekabetle, tarzların peşinde, rekabetin gölgesinde karşınızda olacağız. Bu haftalık bizden bu kadar. Pazartesi günü görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.